Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Seymasaray. Arkadaşlar, sizlere mide asidi yetersizliği ile ilgili olarak bir bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Arkadaşlar, eğer mide asidi yetersizliği yaşıyorsanız eğer yemeklerden sonra gaz şikayetiyle karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra mide asidi yetersizliği yaşayan bireylerde sindirim sistemi temizliği ile ilgili, bakteriyel temizliği ile ilgili olarak problemler ile karşı karşıya kalınabiliyor. Dolayısıyla SIBO ve Candida'da aşırı çoğalma gerçekleşebiliyor. Peki ben gerçekten mide asidi yetersizliği yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum noktasında konuyu değerlendirdiğimizde bir önerim olacak. Sabahleyin uyandığınızda ilk işiniz 100 mililitre suya yarım çay kaşığı karbonat koymak olsun ve bunu için. Eğer gaz çıkartıyorsanız eğer mide asidi yetersizliği ile karşı karşıya değilsiniz demektir. Ama gaz çıkartmıyorsanız eğer problem olabilir. Dolayısıyla hemen hekiminizle görüşün. Lütfen YouTube, TikTok ve Instagram sayfalarımdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.